Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.
Herkese yeniden selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelen yeni sezonu inceleyeceğiz gençler. İkinci sezon. Şurada hemen bir bakalım. Yeni sezon diyor. Görevler kısmında yeni görevlerimiz gelmiş. Önceki sezon ödüllerinden gençler 15 tane büyük kutum var. Etkinleştirmeden önce şöyle bir dükkana bir daha bakalım. Ücretsiz sandığımız var. Tamam, yeni bir şey yok. Gençler bu ilk geldiğinde ben almıştım bunu. Streetwear Max kostümü, yani sokak kıyafeti Max diye geçiyor galiba. Şuradan hemen yeni gelen brawler'ımıza bakalım. Surge, kromatik bir brawler yine. Şöyle aksesuarına bakalım. Elektrik atlaması. Belli bir yerden belli bir yere böyle kısa bir mesafe hızlı gidiyor. Maksimum etki. Surge'ün temel saldırısı bir duvarı isabet ettiğinde veya menzilin sonuna geldiğinde ikiye bölünür. Normalde bölünmüyor yani. Bir deneyelim. Karakteri dene kısmından. Gençler bunun 3 leveli var. Tipe bak. Oha çok iyi. Ama şu an max değil, bölünüyor yine de. Ha, bölünmedi. Ha, değmese de bölünüyor. Yıldız gücü o. Deyince her türlü bölünüyor. Şuradan bir tane şey var zaten. Gençler şu böyle mesela şimdi şu emoji bir gitsin, emotu ben niye attım ki? Sağda gördüğünüz şu çizgi var ya. Mesela şimdi ultiye basıyorum. İkinciye yükseldi ve 1000 vurdu. Şimdi 3'e yükselelim. Wow, 3. Ultisi biraz geç doluyor galiba. Ve şu an max leveliz. Menzile bakar mısınız? Menzili bayağı büyük. Ve 6'ya bölüyor gençler. Normalde 2'ye bölüyordu. Ama tabii bu levellere gelmek için ölmemeniz lazım. Yani her öldüğünüzde sıfırlanıyor. Bir ölelim. Öldürür müsün? Ve öldüm. Ne bağırıyorsun? Search, search, search. Ne? Bu sıfırıncı leveli, mesafesi kısa. Yükselelim. Mesafe etkisi olmadı. Herhalde vuruşun etkisi oldu. Tamam. Şimdi mesafeyi görüyorsunuz. Şimdi bir daha yükselelim. Mesafesi arttı. Ve daha çok vurmaya başladı. Şimdi mesafesine tekrar bakacağız. Şöyle. Mesafesi değişmedi. Herhalde yine güçlendi. Önce güçleniyor, mesafesi artıyor, sonra tekrar güçleniyor galiba. Böyle bir görünümü var gençler. Dövüşçü bir karaktermiş kendisi. Şuradan hemen Brawl Pass'i açalım biz. Etkinleştir. Evet, açılışı güzel olmuş ha.
Şurada hemen Super Ranger Brock'u alıyorum gençler. Boom. Fotoğrafını çekeriz yani. Bayağı havalı bir kostüm gençler. King Crabtic gelirse onu da alacağım. Şimdi Brock nerede? Brock burada. Bizde ne varmış? Brock sahilde. Brock ve Super Ranger Brock. Değişik bir kostüm. Böyle mekanik gibi. Bu ödülü almayacağım gençler. Şu an hiçbir şey çıkmıyor ya zaten. Şunu alalım bakalım, belki bir şey çıkar. Boş çıktı. Crow'a da bir bakalım. Crow'a da bakmak istiyorum aslında. Önce bir Brock'la oynayalım, sonra Crow'a bakarız. Tek hesaplaşma görevimiz varmış. Neymiş? 3 maç kazan. Hem onları da yapmış oluruz. Kupa yolunda da bayağı bir ödülümüz var gençler. Kupa yolunu da göstereceğim şu maçtan sonra. Kayıttayız değil mi? <clears throat> It's time to level up. Uuu. Roketi çok güzelmiş ya. Ben kostümü sevdim şahsen. Ama sanki biraz daha iyi yapabilirlermiş. Adam man. Vursam mı vurmayayım ya. Dur biz de smiley atalım. Smiley. Tamam kardeşim, teamiz anladık. Bu da yeni bir harita herhalde. Şu ipli harita olsaydı gösterirdim. Ha, ipli harita zaten, tamam. İpten gençler atışlarınız geçebiliyor ama siz ipten geçemiyorsunuz. Dur biz yine atalım. Gülücük time. Şu takımlaşmayı hala çözemediler bir şekilde. O vurdum. Güzel. Harita bayağı güzel canım. Böyle azıcık azıcık çimenler var. Her yerde çimen var. Böyle yine vurdum. Gadget bastı. O çalıda biri var mı? Yok. Yine smile atalım. Yani yürü git. Beni çekme de. Adam man. Al kanka, ona sıkıntı yok. Bende 2 enerji var zaten. Oha, 7 enerji Nita var. <clears throat> Super Ranger Brock. Bayağı sevdim ben bu kostümü. Kanka seni kurtarmaya geldim. Maç sonunda belki satarım da. Şu Nita bana gelmese ya. Gelse gelirse bitirir. Aha 3 kişi kaldık. Bir Nita. Kankacığım şuna biraz sallasana.
<gasps> Vay pis ya. Üçüncü yaptı bizi. Keşke vursaydım, neyse. Alırdı herhalde onu 3 atışta. Şöyle ikinci levelde ne var? Yine kutu var herhalde. Yani büyük kutu, savaş. Ay abi açtım. Ya of. Ha, bunu da göstermiş olduk gençler. Önceki ödülü almadan sonraki ödülü alabiliyorsunuz. Boşu boşuna açtım ya. Kademe açıldı. Buraya dokun ödülleri almayacağım. Almıyorum bro. <laughs> Allah Allah. Ne gösterecektim? Ha, kupa yolunu gösterecektim. Gençler bayağı bir 3 tane mega kutu var. Pardon 4. Şöyle bakalım. 25.000, 30.000, 35.000, 40.000, 45.000 ve 50.000'e kadar gidiyor gençler. 50.000 ya. 50.000'e gelebilen daha yok gençler. Şöyle skin'e son bir kez daha bakalım. Şimdi şuradan nerede? Max to the Max. Neredesin koçum? Heh. Streetwear Max. Sokak kıyafetli Max diye geçiyor. Bununla bir tur oynayalım. O cini orada satacaktım ya. Diğer YouTuber'lar tabii Surge'ü açmıştır para bol olunca. Oğlum bu beni rahat bırakmaz ki. Heh, tamam. Emotları kapatalım. Şu an emoji paketleri iyi olabilir gençler de. Ben yine de almama taraftarıyım. Şu alta doğru gidelim. Aha. Biri öldü. Oo bir tamam. Vurma vurma. Abi ciddi misin ya? Eksi 2. Neyse gençler, görmüş olduk yine de kaybetmiş olsak da. Şuradan Crow'u bakalım. Karanlık Mecha Crow. Beyaz Crow remodel. Şöyle bir görünümü var. Bu da Crow'un remodeli. Remodel gelmişken bir beyaz Crow'la oynayalım. Gençler bu arada yıldız gücünü çıkartmadım. Altınlarla aldım. Tek hesaplaşma değil bu sefer çift gireceğim. Çiftteki görev neymiş? 60.000 puan hasar ver. Tamam. Hem göstermiş oluruz hem de yapmış oluruz. Smell a rat. Crow.
Güzel. Şimdi bu 23 rütbe mi 24 rütbe mi olduğu için yani bayağı yüksek kupa. Ve sezon bittiği için şu an düştü yani. Ne olur bilmiyorum. Canın %50 altına düşünce %20 yani 120 daha fazla hasar veriyorum gençler. Yıldız gücü o yani. Yavaş yavaş. Çok vuruyorlar oğlum. Şuraya girelim mi? Şuraya girelim. Uçta duracağım çünkü mayın atmadı iyi. Bak tam orta burası. Vay, beyaz kurulun atışları bayağı şekil ya. Ama karanlık mekayı tercih ederim ben buna. Bir model gelmiş olsa bile yani. Yine vurdum. Tamam kardeşim. Oğlum tek attı ya. Ciddi misin? <laughs> Kaybetme animasyonunu da görmüş olduk. 9000 hasar neyse. Şöyle bir tur daha ben Max'le oynamak istiyorum ya. Nerede Max? Bir tur daha oynayalım. O alttaki ücretsiz yanlışlıkla açtım ya. Bir de çift hesaplaşmada görelim gençler kostümleri. Adam tek atıyor. Oo, ortada bayağı kutu var. Ve öl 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 artık. Tamam. Ekranda kıl var. Saçım ekrana düşmüş.
Why is everyone so slow?
Gençler şu an facecam açmıyorum. Neden? Çünkü oyunun üst şey, mesela şimdi sol üstü açsam sol üstü göremem. Mesela oradan biri gelirse göremem. Ondan dolayı. Aa öldü la. <laughs> Ben öldürdüm hatta. Kardeşim ben biraz adama hasar vereyim ya.
Need more energy drink.
Kuş git buradan. Run. Yine gelirim ki. Aha hesaplaşma.
Energy levels critical.
Aga be. Kaçamazdım zaten.
Kostümün şu duruşundaki ağzının şekline bakar mısınız?
Let's go, come on, zip zip.
İnsan biraz ağzına efekt verir. Bir de gençler Shelly'e bakalım. Böyle Shelly ve Colt'un böyle yüz görünümleri değişmişti. Bunun değil normaline. Böyle ağzını açıp açıp kapatıyor. Şöyle. Colt nerede Colt? Colt. Colt. Neredesin? Joltingen Streise neredesin? Ha bir de Gale şu an gizemli oldu diye biliyorum.
What does this button do?
E. Kromatik diyor hala. Şu an gizemli konumunda. Şu an bu efsanevi. Abi Colt'u göremedim. Ha, burada. Hı, ağzının şekli böyle göz kırpıyor falan. Şöyle. Açıp açıp kapatıyor bu da ağzını. Şuradan şansımıza bakalım. Orada görünüyordur belki efsanevi diye. Efsanevi 0653, gizemli 2613. Ha 25.50 miydi? 25.15 miydi? Öyle bir şeydi. 26 olmuş. Evet gençler, güncellemeyi görmüş olduk. Şuradan bir daha, şurada şey var mı ya? Spike'ın çorabı. Evet yine var. Şöyle bakalım biraz ödüllere bakalım en son. 20'de yine mega kutu var. 30'da Surge'ümüz var. Sonra pinler geliyor falan. 10 elmas. Niye şu çok tatlıymış. Sonra Surge'ün Mecha Paladin Surge kostümü falan. Sonra Mecha Paladin Surge. Kaç tane elmas veriyor? 20 buradan. 20, 30, 40, 50, 70, 80, 90. Oğlum 70 yani 80 şeye yani komple bitirirseniz 80 taşa Brawl Pass almış gibi bir şey oluyorsunuz. Neyse gençler, güncelleme bu şekildeydi. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.